Oo, demiri de almış ha.
İyi geceler, kolay gelsin.
Sağ ol bacım.
Osman'a baktım da ben. Burada mı?
Hangi Osman?
Burada işe başlamıştı bekçi olarak. Bir şey mi oldu? Kavga falan?
Vallahi bacım burada öyle biri yok.
Nasıl ya? Bana burada gece bekçiliği yapacağım demişti.
Bu Osman her kimse seni fena keklemiş be bacım. Vallahi burada bir ikimiz varız. Biz bakıyoruz bu inşaata. Başka kimse de yok.
Ulaşacağım ben sana Osman. Ulaşacağım. O zaman göreceksin sen.
Allah Allah. Gece gece.
Ne bileyim ya.
Yok ben almam. Hayır. Hayır istemiyorum ya. İstemiyorum. Lan mendili. Ay bırak. Ya bırak benim alayım bu. Ya bırak. Bıraksana alayımı. Bırak. Alayımı çalıyor. Ya bırak. Bıraksana kırdım parmağı. Buradan alay. Ne anlarsın ben? Durdur şunu. Yok mu bodyguard tanıdık?
Ne oldu kızım? Uykuyu terk edip de nerelere gidiyorsun?
Anne sen uyumadın mı?
Sen beni bırak da ne düşündüğünü söyle.
Bugün olanları düşünüyordum.
Onur Bey mi?
Anne.
Ne var canım? Ne var söyle. Ne yaptınız? Nereye gittiniz? Ne konuştunuz? Nasıl geçti? Hiç konuşamadık.
Güzeldi işte. Çay içtik deniz kenarında. Öyle sohbet ettik.
Ee?
Anne. Bir başka bakıyor. Yani gözümün içine Bir bakıyor. Böyle içim eriyor gibi bir tuhaf oldum yani. Ya nasıl sakin sakin anlatıyor. Sesini dinlesen var ya böyle hiç kırmadan, dökmeden oturur saatlerce dinlersin yani. Hiç öyle zenginler gibi değil ha. Kibri yok, üstten bakması yok. İyi bir insan demek ha. Ay. Kız ben neredeyse hanımefendi olduğuma inanacağım ya gerçekten. Ay nasıl kibar davranıyor biliyor musun? Arabanın kapısını mı açmalar dersin. Sürekli böyle ne istersin, ne yapmak istersin, ne içmek istersin, nereye gitmek istersin?
İyi akşamlar efendim.
İyi akşamlar. Çıkışımı hazırlayın lütfen.
İyi misiniz? Sorun yoktur umarım.
Gayet iyiyim. Siz çıkışımı hazırlayın lütfen.
Neredeyse kaptırıp gideceğim yani kendimi, unutacağım her şeyi, fakirliğimi, cahilliğimi, sokaklarda kağıt topladığımı.
Ne biçim şey öyle? Ha? Ne demek o? Ne olmuş yani? Fakirsek ne olmuş? Ne cahili kızım? Sen lise mezunusun. Bak bakalım şu bizim mahallede ilkokulu bitiren var mı?
Ya o bizim mahallede öyle anne. Onun çevresi öyle midir ki? Geçen Perihan çöpten bulmuş bir tane bu sosyetiklerin dergisinden. İçindeki kadınları bir görsen var ya hepsi mi manken gibi ya? Saçlar, başlar, siz böyle mi doğdunuz ya? Bazen caddede benim de yanımdan geçiyor bunlar. Parfümleri bir güzel kokuyor anne. Ben de tam o sırada çöpün içindeyim. <laughs> Kendi kokumdan tiksiniyorum valla. Ya ne bileyim. Ama çok güzel bakıyor. Ne bileyim yani öyle bir erkeğin bana bakması.
Benim güzel kızım. Yavrum bak. Altın çamura düşmekle değerinden hiçbir şey kaybetmez. Bak sen de böylesin. Tamam. Belki o kadınlar gibi öyle üstün başın yok. Ama sen şunların içinde bile değerinden hiçbir şey kaybetmezsin.
Asıl iş içindekini görebilmekte. Bakmasını bilen insan samanlığın içinde bir iğneyi bulur. Ya Onur Bey de bakmasını bilenlerden. O dışını değil senin içini görmüş. Bu yamalı yırtık yeleğin içindeki güzelliği görmüş ya.
Anne, annem. Oh, beni mutlu eder, gece gece mutlu eder. Benim canım annem.
Canım kızım, yavrum.
Ben yanında yatacağım bu gece senin.
Gel, gel, gel.
Pijamamı da giymedim, üşendim.
Gel, gel, boş ver.
Yani illa tutturdun geleceğim geleceğim diye. Ne yapacaksın annem orada? Doktor bana ilaç verecek, geleceğim. Yok bu telefon nerede ya?
Ben de seninle geleceğim.
Bu da burada kalkmamış hala, saat kaç oldu? Nerede benim telefonum ya?
Tamam.
Yok yani, ararsam bulunmaz işte.
Ay tamam Melek, tamam oradadır.
Hah.
Ay sakin ol biraz kızım.
Buldum neyse. Tamam hadi geç kaldık, düş önüme madem. Yürü.
Melek, Melek kızım. Şşt, sakin ol biraz, sakin.
Ya tamam anne, ben şimdi orada bana ne verecekler, ne yapacaklar yani takıldı peşime.
Yavrum dinle beni, bak sana doktor söyledi. Biraz halsiz hissedeceksin, biraz yorgun hissedeceksin, o kadar. Senin bu yaşadığın stres, senin sağlığın için daha zararlı be kızım.
Tamam tamam hadi.
Kızım sakin ol, biraz olsun sakin ol.
Nerede Osman?
Ay.
Evde mi?
Ne oluyor? Hayırdır inşallah Yaren.
Kız, üstüme iyilik sağlık.
Osman kalk!
Bismillah ne oluyor ya?
Kalk! Sen söyleyeceksin ne olduğunu Osman. Neredeydin dün gece?
Bir sefer de bir başımı severek uyandırın ya.
Neredeydin Osman dün gece?
<clears throat> İnşaattaydım.
Yalan söyleme Osman. Yalan söyleme, gittim ben inşaata. Yok dediler Osman. Burada hiç Osman diye bir çalışmadı dediler.
Allah Allah. Yani aslında Osman da öyle çok nadir rastlanan bir isim değil yani, ilginç.
Kesin, kesin bir şey çevirmiş bu. Vakit kazanmaya çalışıyor.
Kız Yaren dur, yok yok bir şey ablam. Sen bir dinle, anlatır o sana. Ama kötü bir şey yok gerçekten.
Ne anlatır ya? Ne anlatır?
Ay bilmiyorum ablam artık, sen de bul bir şeyler. Güzel güzel konuşun, hadi biz gittik. Gel anne gel.
Hoş geldiniz Sayın Savcım.
Kolay gelsin. Durum nedir Kemal?
Burcu Taşkın, 27 yaşında. Hırsızlık için olmadığı kesin. Değerli eşyalarına dokunmamış. Batından bitişik kurşun. Olay yerinde fazla kan izi yok. Büyük bir ihtimalle başka bir yerde işlenmiş cinayet. Getirip bırakıp gitmişler sonra.
Cesedi kim bulmuş?
Genç bir çift. Yakında bir otelde kalan karı koca. Sabah koşusunda görmüşler.
Anlaşıldı Kemal.
Osman!
Ne yapayım ya, Allah Allah. 400 kağıt para az mı yani? Ben hayatımda hiç 400 kağıdı bir gecede kazanmış mıyım? Yani şimdi ablamın hastalığıydı. Eczanede ilaçtı ilaçtı, ne yapayım? Kadın 400 kağıdı verince ben de kabul ettim yani. Mecbur her işe atlıyorsun. Ah.
Kadına gel Osman. Kadına gel.
Hangi kadına?
Türkücü kadına.
Aa, türkücü kadın. Vallahi bayağı Allah var yani, efsane bir şey yani.
Ne saçmalıyorsun Osman? Ne saçmalıyorsun? Ne acayip.
Diyor öyle değil, öyle değil yani. Efsane derken yani efsane türkü okuyor yani kadın. Hele bir türküsü var ki.
Ne türküsü?
Eniştem bana dalların arasından şit dedi.
Sapık! Sapık!
Ne alakası var ya? Sen ne gülüyorsun Selim abi?
Yaren, kasıklara vur. Bir dahaki sefere kasıklara vur. En iyi yer kasıklar.
Seni mi kıracağım be abi?
Ne? Ay! Ya sen hasta mısın? Senin herhalde prostat da bu şekil oldu ha?
Benim prostatı karıştırtmasan olmuyor değil mi?
Olmuyor. Ne oldu? Yedin lafı sustun, ağır mı geldi? Ağır geldiyse soda iç.
Biz konumuza dönelim Osman. Kadın diyorduk.
Kadın, yavrum öyle bir şey değil ya. Vallahi şey değil yani. Kadını bir görsen öyle yaşlı, çirkin, katmen böyle buruş buruş. Kötü bir şey ya, hiç bir özelliği olmayan bir kadın yani.
Yaşlı, çirkin, gecelik 400 kağıt.
Ha. Evet. Yani onu veriyor tabii.
Osman sen jigolo musun?
Çüş artık sen yani, o kadar da değil yani. Tam zamanında. Efendim Aysel abla.
Tamam, tamam panik yapma ya. Geliyoruz tamam. Ben geliyorum yani şimdi hadi. Tamam.
O kadın değil mi yine?
O kadına iş çıktı da yani mecbur. İş olunca gideceğiz yani mecbur.
Geceki var diye yetmeyince tabii.
Ne alakası var ya? O...
Beni arama bir daha Osman. Bir daha beni arama.
Ararım, ararım yani. Niye aramayayım ki? Sen benim yarenim yarim değil misin? Bak bir dinle. Ha bir dinle.